Bu videoda işaretlere değineceğiz. Oyuna yazın gelen güncelleme ile birlikte biliyorsunuz ki işaretler eklenmişti. Her işaretin belirli özellikleri bulunmakta ve bu özelliklere göre bizlere ekstra statüler, ikincil statüler ve ekstra savaşta aktifleşen inci gibi nitelikleri bulunmakta. Peki bu işaretleri nasıl dizmeliyiz? İşaretlerimiz nasıl olmalı? Öncelikle işaretleri dizebilmek için işaretleri elde etmemiz gerekiyor. Bu işaretleri nasıl elde edebiliriz? Buradaki salon kısmından günde 5 kez ücretsiz bir şekilde işaret elde edebiliyorsunuz. Burayı kesinlikle yapmayı unutmayın çünkü buradan mavi, mor bile işaret çıkabiliyor. Örnekleri var. Bunun haricinde gökyüzü şehrinden de işaret düşürebilirsiniz. İşaretleri düşürdükten sonra şimdi burada farklı farklı sınıflarımız var. Biraz daha renkli olan bir kısım işaretin nereye konacağını belirtiyor. Yukarıya doğru bir kısım var mesela burada parlak. Bu 1 numara, yani en yukarı geldiğini ifade ediyor. Mesela burada da sol üste doğru gelmiş bu kırmızı işaretimiz. Bunu taktığımızda ise gördüğünüz gibi sol üst tarafa takılıyor. İşaret hangi yöne bakıyorsa, ucu hangi yöne bakıyorsa o yöne, o yere takılıyor. Peki işaretleri nasıl dizmek mantıklı? Şimdi buradaki soru işareti yazan yere bastığımızda iki tane dizdiğimizde zırh veren, atiklik, çeviklik veren, hasar ve atak veren ve büyü saldırısı, büyü direnci veren işaretlerimiz var. Şimdi bazı arkadaşlar burada bir yanılgıya kapılmış. Yani ben de bunu tam olarak bilmiyordum. Yani birazcık kurcaladım, araştırdım. Şimdi komutan atak ve hasar veriyor. Ne güzel, her yere komutan dizelim diyebilirsiniz. Mesela şöyle 1 numaradan dizmeye başlayalım. 2 numarayı dizdik. Burada görmüş olduğumuz gibi atak 40, hasar 10 yazıyor. Profilimize geldik, baktık. İşaretlerden 10 tane hasar geliyor. Tamam, atağa bakalım. Buradan da 79 tane. 79 da buraya geliyormuş. Hemen işarete bakalım. Aynen buradan atak geliyor. Artı buradan da gelen atakla birlikte doğru. Buraya kadar her şey doğru. Bir tane daha ikili dizelim o zaman. Biraz daha atak gelsin diyebilirsiniz. Burada işler değişiyor. Şimdi geldik profile. İşaretlerin verdiği hasar hala aynı. Atağa geliyoruz. Atak da hala aynı. Yani bir slotta bu ikili sadece tek seferlik çalışıyor. Bu dörtlülere de birazdan değineceğim. O zaman gelelim ikinci slota. Buraya da bir tane komutan dizelim. Buradan da bize atak ve hasar versin. Hangisini? Şunu koyalım mesela. Bakıyoruz. Hasar da geliyor, atak da geliyor. Hatta şunu ben değiştireyim de şunu koyalım mesela. Bakıyoruz, atak ve hasar geliyor gözüküyor. Profile geliyoruz. Hala işaretlerde 10 yazıyor. Niye? Arkadaşlar buradaki bize iki tane, yani ikili işaret dizdiğimizde gelen ek özellik tek seferliğe mahsus. Yani hem buraya komutan dizeyim, hem buraya, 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 her yere komutan dizip yani buradan 60 hasar alıyorsunuz diye bir şey yok. Buradan size maksimum 10 hasar geliyor. Bu aklınızda bulunsun. O yüzden işaretleri bu şekilde ikili dizmek yerine dörtlü dizmek daha mantıklı. Niye derseniz, mesela diyor ki 4 adet donatıldığında saldırırken %10 bir ihtimalle hasarı %20 arttırır diyor ve 2 tur sürer diyor. Başka bir işarete geldik. %10 ihtimalle hedefin hasarını %50 azaltırsın diyor. Bu özellikleri kullanmak bizim için şu anda daha mantıklı. Zaten hepsinden ikili olacak şekilde bir yere zaten dizmeliyiz. O zaman en mantıklısı ne yapmak? Kaptan mührüne gelip buraya 4 tane dizerseniz, bir alttakine gelirsiniz. Sihirbazdan buraya 4 tane dizersiniz. Alttakine gelip boş güç mühründen buraya 4 tane dizersiniz. Komutandan buraya 4 tane dizersiniz. Öncelikle bir hem ikili hem de dörtlü özellikleri buradan almış oluruz. Sonrasında ise kalan boş yerlere elimizdeki en yüksek nitelikteki mühürleri koymak bizim için daha uygun olacak. Hani bu işaretler mora kadar gidiyor. İleri sürümlerde işaretler 4 sınıf yerine daha fazla sınıflara çıkacak. Mordan da öte sarı işaretler gelecek vesaire vesaire. Ama şu an için bu dediğimi yapmak en mantıklısı. Gelirsiniz en iyilerden dizmeye başlarsınız bu şekilde. Bunun haricinde sizlere şöyle bir bilgi vereceğim. Şimdi 1 ve 4 numara, 2 ve 5 numarayı bir eş olarak düşünebilirsiniz. Şimdi 1 numaraya geliyorum. Çeviklik var, çeviklik var, çeviklik var, çeviklik var. Başka bir taneye geldim. Atak var, çeviklik var, atak, atak. Gördüğünüz gibi 1 numarada bir sonrakine bakıyorum. Burada 1 numara yok. Buraya bakalım. Çeviklik, atak. 1 numara çeviklik ve atak içeriyor. Sadece 4 numaraya bakalım. Çeviklik, atak, atak. Gördüğünüz gibi 1 ve 4 numara çeviklik ve atak içeriyor. 2 ve 5 demiştik bir de. 2 numaraya bakalım hemen. Defans, şans. Defans, şans. Gördüğünüz gibi 2 numarada defans ve şans içeriyor. Başka bir yere gelelim. Defans, şans. 5 numarada aynı şekilde defans ve şans içeriyor. 3 numara bizim en önemli işaretlerimizden birisi. Yani 3 numara ne kadar iyi renkte olursa bizim için o kadar iyi. Çünkü 3 numara hasar veriyor arkadaşlar. Yani buradan alabileceğiniz neredeyse bütün gücü buradaki hasar verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16 hasar verdi bize. Sadece tek bir işaret ve çok da seviyesi yüksek bir işaret değil.
Geriye kaldı 6 numara. 6 numarada bize büyü saldırısı veriyor arkadaşlar. Peki o zaman işaretleri nasıl dizeceğiz? Öncelikle geldik ilk sayfaya. Hepsinden şöyle en iyilerden tabii ki. Şöyle bir tane dörtlü dizdik. Hem ikili hem dörtlü özelliği aldık. Bir sonrakine geldik. Sihirbaz'a geldik mesela. Mesela bunda şu maviler bayağı sağ alt tarafa çıkmış. Yani bayağı hasara çıkmış. Bunları da kalan yerlere dizeriz. Ama öncelikle bizim bu dörtlüyü bir tamamlamamız lazım. Ek özellikleri almak çünkü daha önemli. Şimdi burayı da bu şekilde dizdik. Bir alttakine geldik. Boş güçte sıra. Şöyle en iyilerden 4 tane dizdik. Bir sonrakine geldik. Komutan. Bundan da yine en iyilerden olacak şekilde 4 tane dizelim. Şimdi kalan yerleri elimizdeki en iyi işaretlere vermeliyiz. Şu sarı yıldızları daha fazla olanlar daha iyi arkadaş. Buraya bunu koyacağım. Bir alt tarafına da bunu koyacağım. Hasarı ne kadar çok olursa o kadar iyi. Kalan yerleri de yine mavilerden doldurabiliriz. Buralarda yer kalmadı artık. Bakalım buralarda da yok. Başka mavi işaretimiz var mı? Evet, burada bir tane var. Boş güç. Buraya koyabiliriz. Sağ üst tarafta bir boş yerimiz var. Mavi işaret. Bunu buraya koyabiliriz. Hep sağ alt taraf kaldı. Tamam, mavi işaretlerimiz bitti. Geri kalanı yeşillerden, en iyilerden dizmeye devam edeceğiz. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken bir konu. Ben size demiştim ya demin. Hani burası çeviklik ve atak veriyor. 5 numarada şans ve defans veriyor. Sizin burada ne istediğiniz de önemli. Şimdi en iyilerden diziyoruz ama siz bakıyorsunuz hesaba, aa ben atak dizmek istemiyorum, ben çevikliğim artsın istiyorum diyorsanız da buraya gelip buradan çevikliği fazla olanı dizmeniz gerekiyor. Hani bu birazcık da sizin tercihinize kalmış bir şey. 4 temel statümüz var. Bu 4 temel statü arasında bize en fazla gücü veren savunma statüsü. 2 ve 6 numaraya savunma dizerseniz işaretlerden en fazla savaşma gücünü alırsınız. Ama şöyle bir konu var. Eşit bir şekilde yükseltmek tabii ki daha iyi olacak. Yani full atak, full çeviklik, full savunma, bu şekilde ilerlemek bana birazcık mantıksız geliyor. Tabii yine sizin tercihinize kalmış bir şey. Biliyorsunuz hesabın üzerine geldiğimizde hesabın ikincil statüleri gözüküyor. Bu ikinci statüleri nereden elde edebiliriz? Hemen buna da değineceğim. Eğitim sistemi arkadaşlar. Hani bunlar temel statüler. Bir yan sayfaya geçelim. Burada hasar, hız, kritik, işte POV hasarı, POV'dan az az hasar alma vesaire, bunları eğitimden, binek incilerinden Bir de işaretlerden elde ediyoruz. Bir de bu tılsımın rafine yerinde var arkadaşlar. Buradan şöyle hemen yapalım. Bir de buradan ikinci statüleri elde ediyoruz. O ikinci statüler ne işe yarıyor derseniz ekrana zaten fotoğrafını koyuyorum. Açıklamalarını tek tek yazdım. Hani bazı yerlerde aynı isimde olan şeyleri bile farklı çeviri yaptıkları için, farklı zamanlarda çeviri yaptıkları için isimler farklı olmuş. Ben bunları denkledim. Bu fotoğraftan görebilirsiniz. Biraz da ikinci statülere dikkat etmemiz gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Mesela hangisinden örnek verebilirim? Şimdi inciyi yükselt dediğimizde zaten Soul Kristal sayesinde yükseltebiliyorsunuz. Etkinliklerden, yükleme harcamadan vesaire geliyor. Bir de rafine bölümü var. Bu rafine bölümü tamamen ikinci niteliklere ait bir yer. Burada bizim yapmamız gereken, mesela şöyle bakalım, rafine etmişiz. Burada bizim en çok dikkat etmemiz gereken konu hız. Bu hızı bizim yükseltmemiz gerekiyor. Mesela bu hesabın hızı 146. 147 olan bir hesap gücü daha düşük olsa bile bu hesaptan daha önce sıra alacak. Yani bu sizin sıra alma oranınıza etkiliyor. Yani bu ilk başlarda bütün incilere en azından bir hız eklemeniz gerekiyor. Benim tavsiyem bu şekilde. Bir de şöyle bir konu var. Mesela bu incinin rafinesine geldik. Mesela mavi bir inci bu. Hızı 4 yazıyor. Bu inciye geldik. İnci diyorum bu arada, kusura bakmayın. Siz anlarsınız. Hızı 2 diyor. Bu da mavi 3 yıldız, bu da mavi 3 yıldız. Bunların arasındaki fark ne diye soracak olabilirsiniz. Şimdi üzerine geldiğimde hızın yanında artı 2 yazıyor. Yani her mühürde böyle ekstralık bir olay var. Bu artı 2 olan yeri bizim hız yapmamız lazım. Nasıl yapacağız? Yükselt dedik, rafine dedik. Aa, bunda 2. Tike bastığınızı rafine ettiğinizde bu değişiyor arkadaşlar bu arada. Mesela ben bunu rafine etsem buradan hız değişecek. Başka bir şey gelecek. Daha sonrasında aşağıdakine gelip rafine deyip burayı hız yapacaksınız. Zaten alttakine ekstradan artı veriyor. Görüyorsunuz gibi 29 artı 31 demiş yeşil renkte. Alttakini hız yaparsak bize 2 yerine buradan 4 hız gelmiş olacak. Hepsini böyle arttırdığımızı düşündüğümüzde ise hızımızı hani 146'dan bu hesap için örnek veriyorum, hani bir 200'e kadar çıkarabiliriz. Bu videonun burada sonuna gelelim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.